Dost Kazanma ve İnsanları Etkileme Sanatı. Dale Carnegıe. Üzüntüyü Bırak, Yaşamaya Bak kitabının yazarı. Okuyan Emine Uğur. İnsanların sizinle fikir birliğine varmalarını nasıl sağlarsınız? Bugün üçüncü adımı okuyacağız sizlerle. Hatalarınızı kabul edin. Evime bir dakika uzaklıkta, baharda böğürtlenlerin beyaza büründüğü, sincapların yuva yapıp yavrularını büyüttüğü ve otların diz boyu yükseldiği vahşi, bakir bir koruluk uzanmaktaydı. Kolomb'un Amerika'yı keşfinden beri hiçbir değişikliğe uğramamış görünen bu el değmemiş parkın adı Forest Park idi. Benim küçük bir Boston Bulldog'u olan köpeğim Rex ile bu parkta sık sık yürüyüşe çıkardık. Rex oldukça zararsız, arkadaş canlısı bir av köpeğiydi ve parkta çok nadiren bir insana rastladığımız için ona ne ağızlık ne de tasma takardım. Bir gün parkta otoritesini gösterme isteğiyle kıvranan atlı bir polisle karşılaştık. Köpeğinizin parkta ağızlıksız ve tasmasız koşmasına izin vermekle ne yaptığınızı sanıyorsunuz diye azarladı beni. Bunun kanuna aykırı olduğunu bilmiyor musunuz? Evet biliyorum. Yumuşak bir sesle cevap verdim. Fakat hiç kimseye zarar verebileceğini düşünmedim. Düşünmediniz mi? Demek düşünmediniz. Yasalar sizin ne düşündüğünüzü umursamaz. Bu köpek bir sincabı öldürebilir ya da bir çocuğu ısırabilir. Şimdi sizi bu seferlik bırakıyorum. Fakat bu köpeği burada tekrar ağızlıksız ve tasmasız yakalarsam derdinizi yargıca anlatırsınız. Uysal bir tavırla sözünü dinleyeceğime söz verdim. Birkaç gün sözümü tutmaya çalıştım. Fakat Rex ağızlığı ve tasmayı sevmiyordu. Aslında ben de ona bunları takmayı sevmiyordum. Böylece şansımızı tekrar denemeye karar verdik. Bir süre için her şey yolundaydı. Fakat sonunda olanlar oldu. Biz öğleden sonra Rex ile bir tepenin yamacında yarışıyorduk. Sonra birden bir atın üzerinde kanun hazretlerini gördüm. Rex ise önde ona doğru koşuyordu. Suçumu biliyordum. Bu yüzden polisin konuşmaya başlamasına izin vermedim. Önce ben başladım. Memur bey, beni suçüstü yakaladınız. Suçluyum. Ne mazeretim ne de özür dilemeye hakkım var. Geçen hafta beni uyarmıştınız. Eğer köpeği buraya tekrar ağızlıksız ve tasmasız getirirsem beni cezalandıracağınızı söylemiştiniz, dedim. Bakın, dedi polis yumuşak bir ses tonuyla. Böyle küçük bir köpeğin etrafta hiç kimse yokken serbestçe koşmasına izin vermek istemeniz çok normal. Kesinlikle, diye cevapladım. Fakat bu kanuna aykırı.
Bu kadar küçük bir köpeğin kimseye bir zararı dokunmaz, dedi polis. Fakat sincapları öldürebilirdi, diye karşılık verdim. Bakın, sanırım bu konuyu fazla ciddiye alıyorsunuz, dedi. Size ne yapacağınızı söyleyeyim. Onu benim göremeyeceğim bir yere götürün ve tüm olanları unutalım. Polis bir insan olarak kendini önemli hissetmek istiyordu. Bu yüzden ben kendimi suçlamaya başladığım zaman kendi öz saygısını ve onurunu beslemenin tek yolu anlayış göstermesiydi. Ya kendimi savunmaya çalışsaydım? Siz hiç bir polisle tartıştınız mı? Tartıştıysanız sonucu tahmin edebilirsiniz. Onunla tartışacağıma onun tamamıyla haklı olduğunu ve benim hatalı olduğumu kabul ettim. Üstelik hemen, açıkça ve coşkuyla kabullendim. Olay benim onun yanında yer almamla, onun da benim yanımda yer almasıyla tatlıya bağlandı. Lord Chesterfield bile henüz bir hafta önce beni tehdit eden bu polisten daha nazik olamazdı. Eğer bir şekilde azarlanacağımızı biliyorsak, bunu karşı tarafın yapmasını beklemeden kendi kendimizi suçlasak daha iyi olmaz mı? Kendi öz eleştirimizi yapmak, yabancı dudaklardan dökülen eleştirileri dinlemekten daha kolay değil midir? Karşınızdakine fırsat vermeden onun sizin hakkınızda düşündüğünü, söylemek istediğini ya da söylemeye niyetlendiğini bildiğiniz her türlü küçültücü sözü kendinize söyleyin. Bire yüz bahse girerim ki böylece karşınızdaki kişi bağışlayıcı bir tavır takınacak ve hatalarınızı görmezden gelecektir. Tıpkı atlı polisin bana ve Rex'e yaptığı gibi. Reklamcı olan Ferdinand Ferrin, huysuz, zor beğenen bir insan üzerinde bu yöntemi nasıl uyguladığını anlatmıştı. Reklam ve yayın amacıyla yapılan çizimlerin tam, kesin ve kusursuz olması çok önemlidir, diye söze başladı Bay Warren. Bazı sanat editörleri verdikleri işlerin hemen yerine getirilmesini isterler ve bu gibi durumlarda bazı önemsiz hatalar ortaya çıkabilir. En küçük hataları bulmaya bayılan bir art direktör tanıyorum. Genellikle ofisinden içim öfkeyle dolu çıkardım. Beni eleştirdiği için değil, saldırma biçimi yüzünden öfkelenirdim. Geçenlerde bu editöre acil bir iş hazırladım ve ondan beni hemen ofisine çağıran bir telefon aldım. Bazı şeylerin yanlış olduğunu söylüyordu. Ofise vardığımda onu beklediğim gibi buldum ve korktum. Oldukça saldırgandı. Beni eleştirmekten büyük bir haz duyuyordu. Öfkeyle bağırarak neden böyle yaptığımı sordu. Böylece öğrenmekte olduğum öz eleştiri yöntemini uygulama fırsatını bulmuştum. Ben de, Efendim, eğer söyledikleriniz doğruysa ben suçluyum ve bu hatamdan dolayı özür dilemeye hakkım yok. Sizinle, benden ne istediğinizi bilecek kadar uzun zamandır çalışıyorum. Kendimden utanıyorum, dedim. Hemen beni savunmaya başladı. Evet, haklısın. Fakat yine de bu çok önemli bir hata değil. Sadece diye konuşmaya başladı. Onun sözünü kestim. Herhangi bir hata çok pahalıya mal olabilir ve bütün hatalar rahatsız edicidir, dedim. Hayatımda ilk kez kendimi eleştiriyordum ve bu da çok hoşuma gitmişti. Daha dikkatli olmalıydım diye devam ettim. Bana pek çok iş verdiniz ve siz en iyisini hak ediyorsunuz. Bu yüzden bu çizimi tekrar yapacağım. Hayır, hayır diye karşı çıktı. Sizi böyle bir zahmete sokmayı düşünmemiştim. Yaptığım işi övdü, sadece küçük bir değişiklik yapmamı istediğini ve benim bu küçük hatamın şirketine hiçbir maddi zarar getirmediğini, bunun çok küçük bir ayrıntı olduğunu ve tasalanmaya değmeyeceğini söyledi. Benim kendimi eleştirme coşkum onun içindeki kavga etme isteğini söküp atmıştı. Sonuçta beni öğle yemeğine götürdü ve ayrılmadan önce de bana bir çek ve yeni bir görev verdi. Bir insanın hatasını kabul edebilecek cesarete sahip olması ona büyük bir tatmin sağlar. Sadece suçluluk ve savunma duygusunu dağıtmakla kalmaz, aynı zamanda hata dolayısıyla ortaya çıkan problemlerin çözümüne de yardımcı olur. New Mexico'lu Bruce Harvey bir hata sonucu hastalığı nedeniyle işe gelemeyen bir işçiye tam maaş verilmesini onaylamıştı. Hatasını fark edince bunu işçiye de anlattı ve yapılan fazla ödemeyi bir sonraki maaşından kesmek zorunda olduğunu söyledi. İşçi bunun kendisi için ciddi bir mali sorun olacağını söyleyerek bu kesintinin belirli bir dönem içinde taksit taksit yapılmasını rica etti. Harvey, böyle bir şeyin yapılması için patronunun onayını alması gerektiğini söyledi. Bu olayın patronumu sinirlendireceğini biliyorum, diyor Harvey. Bu durumu en iyi şekilde nasıl anlatacağımı düşünürken benim hatam yüzünden böyle bir karışıklığın ortaya çıktığını anladım ve bunu patronuma itiraf etmeye karar verdim. Patronun ofisine girdim. Bir hata yaptığımı ve buna bağlı olarak ortaya çıkan olayları anlattım. Patron son derece öfkeli bir tavırla bunun personel bölümünün hatası olduğunu söyledi.
Ben de benim hatam olduğunu tekrarladım. Bu kez muhasebe bölümünün dikkatsizliğinden şikayet etti. Ben tekrar bunun kendi hatam olduğunu söyledim. Bu defa da büroda bulunan diğer iki kişiyi suçladı. Fakat ben her seferinde hatanın bende olduğunu tekrarlıyordum. Sonunda bana baktı ve "Tamam, senin hatan, şimdi git ve bunu düzelt," dedi. Hata düzeltildi ve kimsenin başı derde girmedi. Bu gergin durumla başa çıkabildiğim ve hatamı gizlemek için bahane arama yoluna başvurmama cesareti gösterdiğim için kendimi çok iyi hissetmiştim. O zamandan beri patronum bana eskisinden daha çok saygı gösteriyor. Birçok budala kendi hatasını savunmaya çalışır. Fakat hatayı kabul etmek kişiye soyluluk ve asalet kazandırır. Örneğin tarihin Robert Lee hakkında kaydettiği en güzel şeylerden biri Gettysburg'daki Pickett saldırısının başarısızlığa uğraması nedeniyle sadece ve sadece kendini suçlamış olmasıdır. Pickett saldırısı hiç kuşkusuz Batı dünyasında gerçekleştirilen en parlak ve en etkileyici saldırıydı. General George Pickett zaten kendisi etkileyici bir insandı. Saçları o kadar uzundu ki kızıl lüleleri neredeyse omuzlarına dökülüyordu. Napolyon'un İtalya seferinde yaptığı gibi savaş alanında bile neredeyse her gün ateşle aşk mektupları yazardı. Sadık bölüğü o trajik Temmuz öğleden sonrası Pickett şapkası sağ kulağına doğru eğilmiş bir halde Birleşik Devletler saflarına doğru ilerlerken onu coşkuyla selamlamış ve ellerinde dalgalanan bayrakları ve güneşte parlayan silahlarıyla omuz omuza onun peşinden gitmişti. Çok gösterişli, heyecan ve coşku verici bir manzaraydı. Birleşik Devletler saflarında bile onu gözlemleyenler arasında hayranlık uğultuları yükseliyordu. Pickett'in birliği meyve bahçelerinin, mısır tarlalarının arasında hızla ilerliyordu. Düşman topları saflarında çok büyük delikler açıyordu. Fakat onlar kararlı bir şekilde ilerliyorlardı. Bir anda kuzeyli piyadeler gizlendikleri yerden çıkarak Pickett'in savunmasız birliklerini yaylım ateşine tuttular. Tepenin doruğu bayraklarla, cesetlerle, insanlarla dolmuştu. Sanki bir volkan gibi patlamıştı. Birkaç dakika içinde biri dışında Pickett'in bütün bölük komutanları vurulmuş ve beş bin askerin beşte dördü ölmüştü. Son saldırıda bölüğü yöneten General Lewis Artemis koşup taş duvarın üzerine çıktı ve şapkasını kılıcının ucunda sallayarak bağırdı. "Haydi çocuklar, onlara hadlerini bildirin."
Emre uyuldu. Duvarı geçtiler, düşmanlarını süngülediler. Kafalarını tüfeklerle parçaladılar ve güneyin bayrağını diktiler. Bayraklar sadece kısa bir süre dalgalandı. Fakat o an ne kadar kısa olursa olsun konfederasyonun kaderini belirledi. Pickett'in saldırısı akıllıca ve kahramancaydı. Fakat ne yazık ki sonun başlangıcı oldu. Lee yenilmişti. Kuzeye girememişti. Güney lanetlenmişti. Lee çok üzülmüştü. Konfederasyon Başkanı Jefferson Davis'e istifasını göndermiş ve yerine daha genç ve yetenekli birini atamasını istemişti. Eğer Lee, Pickett saldırısı yenilgisi dolayısıyla birini suçlamak isteseydi pek çok gerekçe bulabilirdi. Bazı tugay komutanları başarısızlığa uğramasına neden olmuştu. Süvari sınıfı piyadelere destek vermek için zamanında gelememişti. Hiçbir şey yolunda gitmemişti. Fakat Lee hiç kimseyi suçlamayacak kadar asil biriydi. Pickett'in yenilgiye uğramış askerleri kanlar içinde saflarına geri çekilirken Robert Lee tek başına atına atlayıp onları karşılamaya gitmiş ve onları kendini suçlayan bir ifade ile şöyle selamlamıştı. Bütün bunlar benim hatam. Bu savaşta yenilen benim. Sadece ben. Tarihte yanıldığını itiraf edecek cesaret ve karaktere sahip çok az general vardır. Hong Kong'daki kursumuzda hocalık yapan Michael Chong, Çin kültürünün yarattığı bazı özel problemlerden bahsetti ve bazı anlarda eski bir geleneği uygulamaktansa öğretilen prensiplerin uygulanmasının daha faydalı olacağının hatırlanması gerektiğini söyledi. Sonra bir öykü anlattı. Derslerine katılanlar arasında oğluyla yıllardır görüşmeyen orta yaşlı bir adam vardı. Baba bir zamanlar uyuşturucu bağımlısıydı. Fakat şimdi tedavi görmüştü. Çin geleneklerine göre ilk adımı yaşlı olan atamazdı. Bu yüzden baba barışmak için ilk adımın oğlundan gelmesini bekliyordu. İlk derslerde sınıfa hiç görmediği torunundan söz etmiş ve oğluyla bir araya gelmeyi ne kadar çok istediğini anlatmıştı. Hepsi Çinli olan sınıf arkadaşları adamın hisleri ve yıllardır içinde yaşadığı gelenekler arasında düştüğü ikilemi çok iyi anlamışlardı. Baba, gençlerin büyüklerine saygı göstermesi gerektiğini ve hislerini açıklamayıp oğlunun kendisine gelmesini beklemenin daha doğru olacağını düşünüyordu.
Kursun sonlarına doğru baba sınıfa bir konuşma daha yapmıştı. Bu konuyu çok düşündüm, demişti. Dale Carnegie, eğer hatalıysanız bunu hemen ve kesinlikle kabul edin, diyor. Benim bunu hemen kabul etmem için artık çok geç. Fakat şunu kesinlikle itiraf edebilirim. Oğluma karşı hatalıydım. Beni görmek istemeyip hayatından uzaklaştırırken çok haklıydı. Belki genç bir insandan af dilemek utanç verici bir şey. Fakat hatalı olan bendim ve bunu itiraf etmek benim sorumluluğumdur. Sınıf arkadaşları onu alkışlamışlar ve desteklediklerini söylemişler. Yaşlı adam bir sonraki derse nasıl oğlunun evine gidip onu affetmesini istediğini, şimdi oğlu, gelini ve sonunda görebildiği torunu ile aralarında yeni bir ilişkinin başladığını anlatmıştı. Elbert Hubbard bir ulusu harekete geçirebilen en özgün yazarlardan biridir ve iğneleyici cümleleri çok defa büyük tepki uyandırmıştır. Fakat Hubbard'ın insanları etkileyebilme yeteneği kısa zamanda düşmanlarını dosta çevirmeyi başarmasını sağlamıştı. Örneğin öfkeli bir okuyucu Hubbard'ın bir makalesinde yer verdiği bazı fikirlere katılmadığını ve Hubbard'ın şöyle şöyle bir insan olduğunu söylese, Elbert Hubbard şöyle bir yanıt verirdi. Tekrar düşündüğümde gördüm ki yazdıklarıma ben de tamamen katılmıyorum. Zaten dün yazdıklarımın hiçbiri bugün bana çekici gelmemiştir. Konu hakkında sizin düşüncelerinizi öğrenmek beni sevindirdi. Yolunuz buraya düşerse konuyu enine boyuna tartışabilmek için bize uğramalısınız. Şimdi millerce uzaktan size kucak dolusu sevgiler. Size böyle davranan birine ne diyebilirsiniz? Haklı olduğumuzda diğer insanların da bizim gibi düşünmesini nezaket ve ustalıkla sağlamaya çalışalım. Haksız olduğunuzda eğer kendinize karşı dürüstseniz bu durumla sık sık karşılaştığınızı kabul edersiniz. Hatamızı hemen içtenlikle kabul edelim. Bu teknik şaşırtıcı sonuçlar vermekle kalmayacak, aynı zamanda kendini savunmaya çalışmaktan çok daha eğlenceli olacaktır. Üçüncü prensip, eğer hatalıysanız bunu hemen içtenlikle kabul edin. Evet arkadaşlar, sizlere kitabımızın yüz yetmiş ikiden yüz sekseninci sayfasına kadar okudum. Okuduğum konular hakkında görüş, öneri, istek ve düşüncelerinizi yorumlara yazarsanız sevinirim. Videomu beğendiyseniz bildirimlerinizi açarak sosyal medyada paylaşıp abone olursanız çok mutlu olurum. Bir dahaki sayfalarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.